Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir ders videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Present Continuous Tense yani İngilizce'deki şimdiki zaman konusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Gelin isterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Present Continuous Tense yani şimdiki zaman arkadaşlar. Present Continuous Tense Türkçedeki şimdiki zamanın ifadesidir arkadaşlar. Genellikle konuşma anında yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanılır. Diğer kullanımlar da yanda detaylı olarak belirtilmiştir arkadaşlar. Yandaki tablomuzda görebilirsiniz. Auxiliary verbs yani yardımcı fiillerden şimdi bahsedelim arkadaşlar. Am, is ve are. Present continuous tense ile cümle kurulurken am, is, are yardımcı fiilleri kullanılır ve fiilin sonuna ing takısı getirilir arkadaşlar. Yanda bu zamanın kullanımı ile ilgili tablo yer almaktadır. Şimdi isterseniz tablomuzu inceleyelim arkadaşlar. Tablomuzda görmüş olduğunuz gibi olumlu, olumsuz ve soru cümlesi yer almakta şimdiki zamanla alakalı. İlk cümlemize bakalım. I am walking, yürüyorum. I am not walking, yürümüyorum. Am I walking? Yürüyor muyum? You are walking, yürüyorsun. You aren't walking, yürümüyorsun. Are you walking? Yürüyor musun? He, she, it bilmiş olduğunuz gibi üçüncü tekil şahıslarımız arkadaşlar. Bunlarda da he is walking veya she is walking diye kullanılır arkadaşlar. Şimdiki zamanda o yürüyor. Olumsuzu da he, she, it isn't diye kullanılır arkadaşlar. He isn't walking dediğimizde o yürümüyor anlamına gelir. Soru cümlesinde neydi arkadaşlar? Yardımcı fiilimiz cümlemizin başına geliyordu. Is he, she, it walking dediğimizde o yürüyor mu anlamına gelir. We are walking, yürüyoruz. We aren't walking, yürümüyoruz. Are we walking? Yürüyor muyuz? They are walking, yürüyorlar. They aren't walking, yürümüyorlar. Are they walking? Yürüyorlar mı? Anlamına gelen şimdiki zaman cümlelerimiz arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Şimdi arkadaşlar Present Continuous Tense'te now kullanımını görelim. Present Continuous Tense'te bir şeyin tam şu anda olduğunu veya yapıldığını anlatmak için now kullanılır. Şimdi anlamına gelen. Örneğin you are learning English now dediğimizde şu anda İngilizce öğreniyorsun demek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi now cümlemizin sonuna gelmiş. Veya you aren't sleeping now dediğimizde şimdi uyumuyorsun anlamına gelir arkadaşlar.
Diğer bir kullanımımız şimdiki zamanla longer actions in progress now. Halen devam eden uzun süreli olaylar arkadaşlar. İngilizce'de now yani şimdi şu anlamlara gelir. Tam bu anda, bu ay, bu yıl, bu yüzyıl vesaire arkadaşlar. Bazen present continuous tense'i uzun süren bir eylemi yapma sürecinde bulunduğumuzu anlatmak için kullanırız arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. İngilizce'de now kelimesi şu an, bugün, bu ay, bu yıl, bu yüzyıl gibi birçok anlam verebilir arkadaşlar. Bazen şu anda aktif olarak yapmıyor olsak bile süreç olarak içinde bulunduğumuz eylemlerden bahsederken present continuous kullanırız arkadaşlar. Örneğin karate öğreniyorum diyen bir kişinin konuşurken karate yapması beklenemez. Örneğin aşağıdaki cümlelere bakalım arkadaşlar. Bütün cümleler lokantada yemek yerken söylenebilir bu cümleler. Şimdi bakalım neymiş bu cümleler. I am studying to become a doctor. Doktor olmak için çalışıyorum. Bakın lokantada yemek yediği sırada bu cümleyi söyleyebiliriz. I am not studying to become an engineer. Mühendis olmak için çalışmıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine yemek yeme esnasında bu cümleyi söyleyebiliriz. I am reading a book. Bir kitap okuyorum diyebiliriz arkadaşlar lokantada yemek yerken diyelim ve devam edelim. Şimdi de bir diğer kullanımımız şimdiki zamanla near future arkadaşlar, yani yakın gelecek. Bazen present continuous tense bir şeyin o anda değil de yakın bir zamanda olacağını veya olmayacağını anlatmak için kullanılır. Örneğin I am meeting some friends after work. İşten sonra arkadaşlarla buluşuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine şimdiki zaman ama burada yakın gelecekten bahsettiği için yine şimdiki zamanla kullanmış olduk bu cümlemizde arkadaşlar. Bir diğer örneğimize bakalım. I am not going to the party tonight. Bu gece partiye gitmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yine bu gece düzenlenecek bir partiden bahsediyor. Henüz düzenlenmemiş, yakın gelecekte düzenlenecek ama bu cümle içinde, yakın gelecek cümlesi içinde bir şimdiki zaman tense'i kullandık arkadaşlar bu cümlemizde de. Isn't he coming with us tonight? O bu gece bizimle gelmiyor mu? Yine arkadaşlar bitmemiş bir gece var ve bu cümlede de bitmiş gecenin ardından bizimle gelip gelmeyeceğini soruyor arkadaşına arkadaşlar. Bu yüzden yine yakın gelecek bildirdiği için şimdiki zaman kullanılıyoruz arkadaşlar bu cümlemizde de.
Diğer bir kullanımımız arkadaşlar, complaining with always. Always kullanarak şikayette bulunma. Present continuous tense always gibi kelimelerle kullanıldığında bir şeyin yapıldığını veya olduğunu belirtir. Anlam simple present tense'e benzer ve her zaman negatiftir. Bir şeyden şikayet ederken kullanılır. Always şimdiki zamanda arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Always kelimesi dışında ayrıca constantly veya forever kelimeleri kullanıldığında da present continuous tense rahatsız edici, hoş olmayan bir eylemden yakınma anlamı verir. Anlam olarak simple present tense'i andırsa da olumsuz duygu içerir. Always, forever veya constantly kelimeleri cümlede be veya verb artı ing arasında bulunurlar. Örneğin, she is always coming to class late. Derse hep geç kalıyor. Görmüş olduğunuz gibi to be fiilimiz ve fiil artı ing'imizin arasına geldi. Always kelimemiz ve bir şikayet anlamına gelen bir cümle içerisinde kullanıldı şimdiki zamanda arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. He is always talking. O sürekli konuşur. Yine bir şikayet anlamında. Diğer örneğimize bakalım. I don't like them because they are always complaining. Onları sevmem çünkü hep şikayet ederler. Yine burada bir şikayet anlamı olan şimdiki zaman cümlemiz var arkadaşlar diyelim ve devam edelim. Bazı fiiller present continuous tense ile kullanılmaz arkadaşlar. Bu fiiller state verbs olarak adlandırılır. Şimdiki zaman yapıları bir eylemin fiziksel ve görsel olarak yapıldığını gösterirler. Dolayısıyla soyut düşünmek, sevmek, anlamak, sahip olmak gibi soyut anlamlı fiiller continuous yani be artı ing yapısında kullanılamazlar. Bu fiiller simple tense ile ifade edilir, yani geniş zamanla. Örneğin I love you dediğimizde simple present tense ile yazılmasına rağmen Türkçe'ye seni seviyorum diye çevrilir arkadaşlar. Örneğin she is loving chocolate dediğimizde bu bir yanlış cümledir. She loves chocolate bunun doğru halidir arkadaşlar. Veya I am hating you bu bir yanlış cümledir. I hate you bu cümlenin doğru halidir. Veya she isn't understanding me bu bir yanlış cümledir. Bu cümlenin doğrusu she doesn't understand me'dir arkadaşlar diyelim ve devam edelim.
Bu fiillerden bazıları aşağıda verilmiştir. Mental state yani zihinsel durumlara belirten fiillerimiz arkadaşlar. Neymiş bu fiiller? Know, realize, understand, recognize, believe, feel, suppose, think, imagine, doubt, remember, forget, want, need, desire ve mean arkadaşlar bizim mental state'lerimiz, yani zihinsel durum ifade eden fiillerimiz arkadaşlar. Emotional state'lerimiz var. Duygusal durumları ifade eden fiillerimiz. Love, like, appreciate, please, prefer, hate, dislike, fear, envy, mind, care, astonish, surprise ve amaze arkadaşlar. Possessions'larımız var. Sahip olmayı ifade eden durum fiillerimiz. Have, belong, possess, own arkadaşlar bunlar da. Diyelim ve devam edelim. Bazı fiiller de hem continuous hem de simple formda kullanılabilirler. Yani hem şimdiki zamanda hem de geniş zamanda. Love, like, hate, understand gibi fiiller bu kategoriye girer. Yani hem şimdiki zamanda hem de geniş zaman kategorisinde kullanılan fiiller arkadaşlar bunlar. Fakat bu farklı kullanım anlam farklılığına da yol açar. Aşağıda iki zamanla kullanılabilen ve farklı anlamlar taşıyan fiiller verilmiş arkadaşlar. Neymiş bu fiiller? İlk fiilimiz think fiilimize bakalım arkadaşlar. What do you think about the new English teacher? I think he is a nice man. Yeni İngilizce öğretmeni hakkında ne düşünüyorsun? Bence iyi bir adam. Diğer örneğimize bakalım. I am thinking about the exam tomorrow. It will be a difficult one. Yarınki sınavı düşünüyorum. Zor bir sınav olacak. A cümlesindeki think, fikir gösteren soyut anlamlı bir fiildir. Kişilerin belli konularda fikir sahibi olmaları fiziksel bir durum değildir arkadaşlar. B cümlesindeki think ise fiziksel ve görülebilir bir özelliği ile somut bir eylemdir arkadaşlar. Örneğin bir şey düşündüğünü görerek anladığımız bir kişiye öyle derin derin ne düşünüyorsun diye sorarız. Düşünme eylemi fiziksel bir durumu ifade etmiş olur arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Bir diğer fiilimize bakalım. Have. I have two cats and a dog. Do you have any pets? Benim bir köpeğim ve bir de kedim var. Senin evcil hayvanın var mı? Diğer örneğimize bakalım. I am having a nice time in my speaking classes. Konuşma sınıflarında hoş vakit geçiriyorum.
Konuşma sınıflarında hoş vakit geçiriyorum. Şimdi bu cümlelerimizi inceleyelim arkadaşlar. Birinci cümlede have fiili sahip olmak anlamında asla continuous olarak kullanılamaz. Yani şimdiki zaman olarak kullanılamaz. İkinci örnekte ise have fiili iyi zaman geçirmek, eğlenmek anlamında somut bir yapıdadır arkadaşlar. Bir diğer fiilimiz olan smell fiilimize bakalım. Örnek cümlelerimize bakalım şimdi. All flowers smell nice. Bütün çiçekler güzel kokar. Diğer örneğimize bakalım. The little girl is smelling the flowers. Küçük kız çiçekleri kokluyor. Birinci cümledeki smell soyut bir eylemdir. Çiçekler kokma eylemini. Birinci cümledeki smell fiilimiz soyut bir eylem ifade eder arkadaşlar. Çiçekler kokma eylemini fiziksel ve görülebilir bir şekilde yapmazlar. Bu bir durumdur. İkinci cümlede ise smell fiilimiz aktif bir anlamdadır. Küçük kızın bu koklama eylemini fiziksel olarak yapması görülüp başkalarına da gösterildiği bileceği için ikinci cümlemizdeki smell fiilimiz bir eylem ifade eder arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de şimdiki zamanda zaman belirten ifadelerimize bakalım arkadaşlar. Biz bunlara time expressions diyoruz. Time expressions'lar zaman belirten ifadelerdir arkadaşlar ve İngilizce'de her zaman için farklı ifadeler kullanılır. Özellikle sınavlarda cümlenin hangi tense olduğunu anlamak için time expressions'ların bilinmesi çok önemlidir. Şimdiki zamandaki ilk zaman belirten ifademiz at the moment, now. Şu anda, şimdi anlamına gelen zaman belirten ifadelerimiz arkadaşlar. Bunlar at the moment ve now. Şimdi örnek cümlemize bakalım. The students are studying in the classroom at the moment veya now cümlenin sonuna koyabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda öğrenciler sınıfta ders çalışıyorlar. At present bir diğer zaman belirten ifademiz şimdiki zamanda şu anda anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi örneğimize bakalım. At present all the farmers in the village are harvesting their crops. Köydeki çiftçiler şu anda mahsullerini topluyorlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda anlamına gelen zaman belirten ifademiz de cümle içerisinde bu şekilde kullanılıyor. Bir diğer zaman belirten ifademiz for the time being, şu esnada anlamına gelen.
İfademiz. Şimdi cümle içerisinde bakalım. My father will buy a new car soon. For the time being, he is using mine. Babam yeni bir araba alacak. Şu esnada benimkini kullanıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu cümlede de for the time being kullanımını görmüş olduk arkadaşlar. Ayrıca look, listen, be careful gibi ünlemler de arkasından gelecek cümlenin şimdiki zaman olacağını gösterir arkadaşlar. Özellikle sınavlarda bu ipuçlarını yakalamak çok önemlidir. Çünkü cümlenin hangi zamanda olduğunu anlamış oluruz arkadaşlar. Örneğin listen, somebody is following us. Dinle, birisi bizi takip ediyor. Görmüş olduğunuz gibi dinle demiş olduğu anda biz bu cümlenin şimdiki zamana ait olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Look, a car is coming. Baksana bir araba geliyor. Bu cümlede de görmüş olduğunuz gibi look ünlemimizden sonra bu cümlenin geri kalan cümlesine gerek kalmadan biz bu cümlenin bir şimdiki zaman cümlesi olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Diyelim ve devam edelim. Şimdi de arkadaşlar ing takısının yazılışına bakalım. Fiilin son harfine bağlı olarak bazen ing takısı farklı şekillerde yazılabilir. Aşağıdaki bu konuyla ilgili kurallar verilmiştir arkadaşlar. Şimdi bu kuralları, yani şimdiki zamandaki ing takısının bazı fiillere bağlı olarak yazılma kurallarını inceleyelim arkadaşlar. Bir sessiz harften sonra e gelirse e düşer ve ing eklenir. Şimdi aşağıdaki örneklerimize bakalım. Dance, write ve take bu kurala uyan fiillerimiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sonları bir sessiz ve e ile bitmiş. Böyle biterse ing ekleniyor. E düşüp. Yani dancing, writing, taking oluyor arkadaşlar. Fiilimizin sonu bir sesli ve bir sessiz harf gelirse sessiz harf çift yazılır ve ing eklenir. Aşağıda örneklerine bakalım. Cut, plan, run. Görmüş olduğunuz gibi sonu bir sesli bir sessiz gelmiş arkadaşlar bu fiillerimizin şimdi nasıl yazıldığına bakalım. Cutting, planning, running. Görmüş olduğunuz gibi yazımları da bu şekilde arkadaşlar. Not: W, Y ve X harfleri çift yazılmaz. Şimdi bunları bu kurala uygun fiillerimizi inceleyelim. Snow, snowing, fix, fixing, pay, paying arkadaşlar.
Bir diğer kuralımıza bakalım. İki sesli bir sessiz harf varsa fiilimizde ing eklenir. Sessiz harf çift yazılmaz. Bu kurala uygun fiillerimize bakalım. Keep ve read. Bunlar keeping ve reading şeklinde yazılır arkadaşlar. Son kuralımızla beraber dersimizi bitirelim arkadaşlar. İki sessiz harf varsa ing eklenir. Sessiz harf çift yazılmaz. Sing ve wash bu fiillerimize örnekmiş. Singing ve washing olarak yazılır diyelim ve dersimizin sonuna gelelim arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Present Continuous Tense ile olumlu, olumsuz ve soru cümlesi yapmayı öğrendik arkadaşlar. Şimdiki zamanda zaman belirten ifadeleri gördük ve bazı fiillerin ing takısıyla yazılışını öğrendik arkadaşlar. Siz de aile bireylerinizle, arkadaşlarınızla pratikler yaparak şimdiki zaman konusunu daha iyi anlayabilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlar kısmına yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.